Arkadaşlar artık ben saray çocuğuyum. Artık burada görev görevlendirildim. Artık yüzümü göstermeyeceğim. Zaten biliyorsunuz yüzümü. Ben Türk Kayası Oyuncu arkadaşlar. Tanıyorsunuz. Şu zırhlarımı koyalım bakalım. Evet, şöyle zırhlarımızı koyalım arkadaşlar. İlk önce kapılıyı koyalım. Sonra zırh koyalım. Sonra pantolonu. Ayakkabısı da vardı. Bunun ayakkabısı galiba üstünde, bakalım. Koymuyorum ben. Full altın zırh yaptım. Arkadaşlar. Yani iyi para kazanıyoruz bu dertte de. Ya işte. Allah'tan bir iş bulduk. Şu zırhları koyuyoruz şöyle. Demir zırh da var. Demir zırh arkadaşlar bu arada. Bu demir zırh olarak oldu arkadaşlar. Şunu da şöyle. Şunu da böyle. Bu demir zırh arkadaşlar. Bu da bir zırh işte, tanımadım. Deri ceket. Deri bu arkadaşlar. Deri zırhmış bu da. Ben ben de güzel bir şey sanıyordum. Neyse artık kralız arkadaşlar. Ben şu an kralım. Yatağımızı görüyorsunuz. Villamız. Ama burada bakın arkadaşlar. Şurada fark ettiyseniz bakın göstereyim size. Burada hassizler var arkadaşlar. Burası hassiz dolu bir yer. Ama ben başka işleri yapmamı istiyorsanız, bir de Minecraft parodikilerle parodiki fakirlere yardım etmemi istiyorsanız like atın. Bütün paralarımı vereceğim arkadaşlar. Tabii ki para bulacağız bugün de. Bakın arkadaşlar, şu, şunların adamı var mesela bakın. Şunların adamlarından bak, şurada sandık var arkadaşlar. Şunların adamını öldürürsek o sandığı kazanıyoruz. Ben de öldürmeyi tercih etmedim. Azıcık öldürdük arkadaşlar. yirmi otuz yaptık. Şimdi burada bekliyoruz. Böyle bölümler gelmesini istiyorsanız, başka oyun gelmesini istiyorsanız like atın. Zaten uzayda çekeceğim arkadaşlar ama buraya bir on bin like gelmez. Bastırın like'ları. Yoksa yapmam arkadaşlar. Video bir günlük, bir aylık video yapmam. Arkadaşlar o kadar diyorum size. Neyse şunu şöyle koyalım. Ne koyuyordu? Şimdi şunu aldık arkadaşlar. İçinde evet zırhlar var içinde. Şimdi arkadaşlar burayı kap. Burası ağaç var. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada aldım. Ben sizden önce ilerledim arkadaşlar. Yani bunda eskiden fakirdim. Bakın fakirim fukara çocuktum. Şimdiye bak. Zenginim arkadaşlar. Zengin hayatını yaşıyorum. Bakın. Oh. Oh. Arkadaşlar zenginim. Arkadaşlar ben bir şey fark etmedim. Onu şimdi fark ediyorum. Şuralarda açık yerler var. Oraya gireceğim. Onun için onu kasacağım burada. İstediğim gibi kasarım sonuçta. Benim evim arkadaşlar. Kral falan yok. Kral benim. Kral geri döndü. Hadi bakayım. Şimdi aldık şunları. Bakın böyle yerlerde video gelmesini istiyorsanız like atın. Game Mode birde oyun oynamamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bir de bedava Minecraft nasıl indirilir videosu da yapacağım. Ama buna çok like gelmesi lazım. O kadar arkadaşlar. Bakalım en büyük biz kimmişiz göreceğiz like'larla. Al şunları, al al al. Arkadaşlar bunlara girmemiz için on altı odun falan lazım. Hiç alakam yok. İnşallah acaba sonra ücretsiz oyunlar geliyor. Şanslı oynayacağız. Şanslı oynamamızı istiyorsanız like atın tabii ki de bir daha. Her zaman like atmanız lazım gelmesi için. Yoksa hayatta yapmam arkadaşlar bu böyle şeyler. Sizin için yapıyorum arkadaşlar bunları. Uğraşıyorum. Vallahi uğraşıyorum arkadaşlar. Ben Minecraft'ta almak için canımı verdim. Aldım arkadaşlar. Bak sırf sizin için arkadaşlar. Yapmam. Ama like atmanız lazım göstermem için. Ben size her zaman gerçeğini göstereceğim için. Ben Türk ayıpı olarak gerçeğini göstermeye hazırım arkadaşlar. dokuz olduğunda nasıl çıkacağım? Çıkmam lazım. Çıkarım. Çıkarım ben dokuz. Çıkarım arkadaşlar yani. Ben yanlış yere koyduk. Ya bir koyamadık ya şunu.
Evet, koyduk arkadaşlar. Bunu da koyduk. Daha çıkabiliyor muyuz? Oo, gelmişiz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Devam arkadaşlar. Vallahi çıkmışız. Şimdi balkona çıkıyoruz zaten. Yer böyle çıkmaya devam edeceğim. Şunu da kıracağız arkadaşlar. Şunu da kır. Balkona çıkmak için hazırım. İlk defa çıkıyorum ama hayatımda balkona arkadaşlar. Elmas bloklarla da gideceğiz. Onları da fakirlere dağıtacağız. Şöyle gideceğiz. Şöyle koyamıyoruz arkadaşlar blok. Buradan bir tık gitmemiz lazım. Gidemiyoruz arkadaşlar. Kapattık şunu. Böyle çıkabileceğiz diye düşünüyorum. Çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktık. Çıktık mı? Kapatıyoruz bunları. Kapat. Kapat arkadaşlar. Burada düşmemem lazım. Ve çıktık buraya balkona. Yayda yap yapmam lazım. Aa! Ne oluyor lan? Rüzgar arkadaşlar. Neyse, bu video için patlama like gelsin. Ayağım da. Neyse arkadaşlar, zaten zenginiz, hiç alakamda değil bu ayağım arabası. Biliyorsunuz zengin olduğumu. Paralarla izliyorum. İstediğim gibi her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar. Oo. Zenginiz arkadaşlar. Atalım paraları. Yağdıralım. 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 Oh. Hadi gitsin. Paracıklar gidiyor arkadaşlar. Atalım paraları gitsin. Ne yapacağız? Öleceğiz mi arkadaşlar? Oh. Paracıklar. Bakın şu paralar arkadaşlar. Şimdi bir de sayacağız bunları. Çok çıktı arkadaşlar. Kömür bir işimize yaramaz biliyorsunuz ki. Ama kömür bir işimize yarar ki. Bir gün bir işimize yarayacak. Söyleyeyim. Ne yapalım?
Şimdi demir zırh. Bir kere daha deneyeceğiz arkadaşlar. Deneyeceğiz bir tane. Şunu kullanabiliyor muyuz? Arkadaşlar bunu kullanabiliyor muyuz? Bakalım yapabiliyor muyuz? Zırh yapacağım çünkü arkadaşlar. Bunu da ok diyorlar ya, yani ok ya ne fark ediyor arkadaşlar. Neymiş okmuş. Şap bakıyorum. Ben altına bulurum da arkadaşlar elma yok. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Hmm. Ne yapsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar yapamıyorum. Tamam, bakıyoruz öylesine. Yok bir şey arkadaşlar, yapamıyoruz. O yüzden azıcık para atacağız. Değil mi arkadaşlar sonuçta? İstediğim zırhı giyebiliyorum. İstediğim zırhı giymeyebiliyorum. Kalkanım var. İki kalkan üst üste kullanabiliyorum. Kalkanla vurabiliyorum. Mis gibi kalkanlarım var arkadaşlar. Yani benim her şeyi yapabiliyorum. Akşam olur mu? Benim gidip savaşmam lazım. Ama çok acıtıyorlar arkadaşlar. Ama bir daha da oynayabiliyoruz. İşte. Azıcık eşya almam lazım ama. Hazırız. Şurada altın kılıç daha yanıma alıyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir özellik var. Bunda bizim düştüğümüzde ölmüyoruz. Ölüyoruz pardon. Ama hiç var. O da ölürken üstümüzde hala eşya kalıyor. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Tam benlik. Çok kızıyorum ben ölünce arkadaşlar eşyaların düşmesine.
Bunlar bana mı kaldı ya? Vardı arkadaşlar. Valla vardı. Kalmamış demek ki. Gelin lan korkak tavuklar. Güzel aldım diye, evim var diye. Hayırdır? Gelemiyorsunuz. Çağırırım belki gelirler. O zaman boss öldüreyim. Ama boss nedense ölmüyor. Oh arkadaşlar ve yağmur ve bereket ve çok zengin değilsek maden var değildik. Ölüyorduk. Ama ölmeye değer be. Çok güzel arkadaşlar. Böyle devam edelim. Şu yandaki şeye gitsem. Oo, sandıklar var arkadaşlar. Onun için gideceğim. Ama ben parkur iyi bilmiyorum. Buradan gitmiyorum arkadaşlar. Burası kaldığım yerler. Artık bu dünyadayım. Boss kral ne oldu lan? Ne oldu? Eskiden adam değildik. Şimdi adam olduk. Hadi bakayım. Arkadaşlar. Sandıklar. Sandıklara geleceğim. Hep falan umurumda değil. Oradan da para çıkıyor arkadaşlar. Para için ilerliyorum lan. Çık bas abi. Arkadaşlar. Blok yapacağım tabii ki. Yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Şuna şu blokları koyacağım. Ben yapmak. Ama arkadaşlar kolay oldu. Şimdi bir tane daha koyacağız blok arkadaşlar. Gidecek iş. Yapacağız zor ama. Zor şey gideceğiz arkadaşlar. Hmm. Ondakini alayım yeter bana. Paramız var sonuçta.
Hı?
Azıcık daha para al.
Hı? Olur ya.
Aa, bir daha geldik.
Yap hadi içelim işte. Hayır, süt var orada, sütü. Ben dedim sütü çok koymuşsun sen. Niye?
Acaba çok koymuş.
Efe'ye sordum ben de içer misin diye, yok yok içerim dedi. İyi yap, geliyorum dedi.
Yok, yapmam ben.
Yap bana suyla yap ama suyla.
Nasıl yani?
He?
Sade kahve.
Nescafe mi?
Sade Nescafe mi?
Evet.
Arkadaşlar bunun içinden geçeceğim. Ama arkadaşlar öldük. Yani biz ölür müyüz? Bir daha bunlar burada mı ya? Şimdi doluyor arkadaşlar. O yüzden oynayamıyorum maalesef. Bir daha sizi öldürmeyeceğim. Gelin lan. Ölüyorum. Arkadaşlar. Ölürsem oyun bitiyor. Gelin lan. Öleceğim arkadaşlar. Oyun T V ailesi. Dur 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 dur. Kaldık kaldık arkadaşlar burada. Oyun T V ailesi ölmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Anladınız mı? Oyun T V ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Alalım şu altınları. Böyle böyle zengin olacaksınız arkadaşlar. Böyle bir kafasızlar yüzünden zengin oluyorsunuz. Bu kadar kolay zengin olmak. İleride büyük bir zengin olmak istiyorsanız Minecraft'ta normal Minecraft indirebilirsiniz. Yani gerçek Minecraft'ta onu da indirmesini seçeceğim zaten. Ve kendi kendine ilerliyor. Arkadaşlar kafayı yiyor bu arada. Güzel saat kaç? Şöyle geç. Kaç çıkıyorum arkadaşlar. Zenginiz sonuçta. Artık biz buraların hakimiyiz. Bu dünyanın hangi hakim var? Burası bizim hakimliğimiz arkadaşlar. Türksek bu dünyayı ele geçirebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar hep buna
Nereye? Nereye?
hep buna bakıyorum. Bunun içinde hazine mi var? Ne bileyim koruyorlar gibi sanki.
Arkadaşlar yok lan ne yapayım. Nadiren çıka çıkıp boyayabilir. Sonuçta benim evim arkadaşlar. Mesela ben olmadığı için mesela ben alacağım. Bunlardan kıracağız. Bir daha dünya benim arkadaşlar. Uğraşmayacağım. Bitireceğiz şimdi videoyu. Böyle oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft ustasıyız. Oynaya oynaya yaptık. Bu video hep böyle gelecek arkadaşlar. İstediğiniz uzaylı videosundan var. Hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Oyun nasıl yapılır? Her şey arkadaşlar. Normal Minecraft'ı nasıl indiriliyor da her şeyi çekeceğiz. Çünkü biz Oyun T V'yiz arkadaşlar. Arkadaşlar o paralarımız var arkadaşlar zaten sonuçta bizim. Bizim paralarımız olsun yeter. Ne olacak zaten şimdi. Eve gidip videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Bayağı kırdık ya. Dört olması lazım arkadaşlar odamız. Size de bu modu paylaşacağım. Göstereceğim yani şimdi. Ya da sonra paylaşmayacağım arkadaşlar. Paylaşamadım çünkü. İlker abimle sonra P E S videosu gelsin mi arkadaşlar yorumlara. Sonra gönderirim. Her zaman gönderemem ama o bir kere olur arkadaşlar. Yılda bir olabilir. Lan. Tam bitiyor. Tam zıpladık. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Oyun T V'ye like atıp kanala abone olup böyle kalmamı istiyorsanız like atın. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.